Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl kendi Hamachi serverinizi oluşturabileceğinizi göstereceğim. Ee, direkt olaya geçmek istiyorum ben. Birazcık karışık bir sistem, sistem. O kadar da karışık değil ama yapabileceğiniz bir şey. Tarayıcımızı açıyoruz. Buraya e, Minecraft'ın minecraft nokta net yazıyoruz. Giriyoruz ve Minecraft'ın kendi sitesine geliyor. Buradan download'a direkt geldiği için ben direkt download'a gireceğim. Evet arkadaşlar, geldik. Burada Minecraft Server Exe var. Bunu indiriyoruz. Ama ilk önce, pardon, şurada hemen yeni bir klasör oluşturalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oluşturduk. Bunun içinde bunu kaydediyoruz. Hadi. Üf, hadi ya. Arkadaşlar, dolunca ben tekrar açayım en iyisi videoyu. Hmm. Evet arkadaşlar, indirdik. Ee, şimdi Minecraft Server Jar. O da hemen burada. Şimdi de bunu indiriyoruz. Kaydet diyoruz. Aynı yere indiriyoruz. Ee, bu dursun. O kadar da uzun değil bu. Şu anda bilgisayarım video çekiyorum diye donmadı. Hmm, hemen konuştuğumuz gibi tabi olacak zaten bu. Evet, geldi kendine. Şu anda pek de donmuyor. Yani iyi gidiyor. Evet arkadaşlar, sonra şeyimize giriyoruz. Ee, at, içine attığımız dosyaya. Burada Minecraft Server jar dosyası. Bunu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bu arada e, bu şeyi yapmak için kesinlikle Hamachi'nizin olması lazım. Hamachi'niz olmazsa olmaz. Evet arkadaşlar, burada süre doluyor. Gördüğünüz gibi böyle. Birazcık uzun sürecek gibi. Donduruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle doksan yedi yüze geldi, normalde de durdurdu orada tabi. Burada done falan filan bir şeyler yazdı. Help or done falan. Buraya stop yazıyoruz. Bildiğimiz stop. Enter diyoruz. Bu böyle bir şeyler yapıyor ve kendiliğinden otomatik olarak kapatıyor. Şu anda server'ı açtık ama bir türlü giremeyiz. Ee, server'a tıklıyoruz. Level name var burada. World. Ben başka dosya atmak istemiyorum hiç.
Ee, burada enable query var. Ha, bu arada bu server böyle değildir normalde. Buna sağ tıklayıp birlikte aç, not defteri ya da Microsoft Office Word'dan açabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, burada işte Spawn Monster falan yok. Ben baştan anlatayım en iyisi. Level name'i anlatmıştık. Bunlara dokunmuyoruz. Level type'e de dokunmuyoruz. False'a da dokunmuyoruz. Seed'iniz varsa buraya yazabilirsiniz. Server I P diyor. Hemen burada Hamachi'miz şeye giriyor. Burada hemen sizin şeyinizin üstündeki yere tıklıyoruz. I P v dört adreslerini kopyala diyoruz. Alt alıyoruz. Server I P'ye bunu yapıştırıyoruz. Max Build Height, bu üst üste kaç tane blok koyabileceğinizi gösteriyor. En fazla iki yüz elli altı. Buna ben bir şey demem. Spawn N P C, N P C'leri, e, yaşamasını sağlıyor. Bunu false yaparsanız hiç N P C çıkmaz. Whitelist, bunu ben de bilmiyorum. Spawn Animals, bu da horoz falan hayvanların önünüze çıkmasını engelliyor. Ben bunu kesinlikle false yapacağım. True ise önünüze hayvanlar çıkar. False'sa çıkmaz. Snooper Enabled bilmiyorum. Hardcore, bu zorluk. Bunu true yaparsanız çok zor olur. False yaparsanız kolay. Texture pack, bu texture pack'inizin varsa buna yazabilirsiniz. Online mod, e, bunu false yaparsanız cracklı arkadaşlarımız da girebilir. True yaparsanız sadece orijinaller girebilir. P V P birbirimize saldırabilme falan, vurabilme. Ben false yapacağım. Difficulty, buna dokunmayın. Game mode, bunu bir ya da sıfır yapacağız. Yaratıcı olsun. Zaten bu göstermelik. Max players, ben yirmi değil en fazla oyuncular yapacağım. yirmi değil beş yapacağım. Lag olmasın. Canavarların doğmasını sağlar. Spawn monster. Ben bunu false yapacağım. Canavar doğmasın. Generator Success, bundan zaten altına da dokunmuyoruz. Kapatıyoruz bunu. Kaydet diyoruz. Ops'a kendi adımızı yazıyoruz. Oyundaki adımızı yazıyoruz. Hamachi ile ilgili falan değil bu. Kaydet diyoruz. Sonra Minecraft Server uygulamasını açıyoruz. Çalıştır diyoruz. Şu anda açıyor arkadaşlar. Evet. yüzde otuz altı, yüzde seksen dokuz. Yine done geldi. Bu sefer stop yazmıyoruz. Direkt Minecraft'a giriyoruz. İsmim zaten yazılı. Enter game diyoruz.
Hadi. Hadi ama. Evet, şu anda oldum. Çok oyunculu diyoruz. Bu benim yan server, onu boş verin. Yeni server ekliyoruz. Hemen isim de yazıyoruz. Evet arkadaşlar, sunucu adresinde bizim I P'mizi yazıyoruz. Tamamlandı diyoruz. Gördüğünüz gibi serverımız oluşmuştur. İçine giriyoruz. Gördüğünüz gibi bir map'tayız şu anda. Ama uçamıyorum ben, neden? Heh, uçabiliyorum şu anda. Evet arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi günler. Ama bir dakika, bir şey daha göstermem lazım sizlere. Bağlantıyı kes diyerek çıkıyoruz. Ee, burada server'ın içinde level name diye bir yer var. Ee, mesela ne yapabilirsiniz? Başlata yüzde appdata yüzde yazarak bulduğumuz nokta Minecraft klasörünün içinde saves var. Saves'in içinde de işte herhangi bir dosyayı alıp buraya, hadi şöyle atalım. Buraya atabilirsiniz. Sonra da server tuşuyla, zaten serverımız açıktı. Evet. Level nine var. Bunu silip bu dosyanın adını buraya yazarsanız illa mesela kaydet diyoruz. Server'dan çıkıyoruz. Tekrar açıyoruz. Hadi. Çok uzun sürüyor. Evet, gördüğünüz gibi Aquella'yı hemen aldı oradan, seçti. Şu anda yeni aç server açtığımız için tekrardan yüklüyor. Ee, bu arada bir şey daha göstermek istiyorum. Windows X P ise eğer bilgisayarınız, burada çalıştır vardır illaki. Bende de var aslında. Çalıştır. Bu çalıştıra yüzde appdata yüzde enter deseniz yine aynı yere gidiyor. Windows X P'lerde başlatta şöyle arama yeri yoktur. O yüzden bunu da vermek istedim. Bundan çıkıyorum ben. Şimdi gördüğünüz gibi help falan filan filan falan geldim. Tekrar açıyoruz Minecraft'ımızı. Enter game diyoruz. Çok oyunculu. Aynı server'a giriyoruz.
Şu anda oradayız ama gördüğünüz gibi ben mapta kaybım. O yüzden şey yapmayın. <laughs> Kayboldum. Normalde beni şeyde başlatması lazım. Ee, kalenin ortasında. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.